Japonya, dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri. Ancak bu ülke büyük bir sorun ile karşı karşıya. Hızla yaşlanan nüfus. Japonya'da doğum oranları giderek azalıyor. Ortalama yaş süresi ise çok yüksek. Bu da nüfus piramidini tersine çeviriyor. bin dokuz yüz ellide genç nüfus çoğunluktaydı. iki binlere geldiğinde dengeler değişti. iki bin yirmi beşte ise yaşlılar toplumun üçte birini oluşturuyor. Japon hükümeti bu krizi çözmek için çeşitli politikalar uyguluyor. Çocuk sahibi olan ailelere maddi destek sağlıyor, kreş sayısını arttırıyor, kadınların iş ve aile hayatını dengelemesine yönelik projeler yürütüyor. Yaşlı nüfusun artmasıyla sağlıklı ve sosyal güvenlik sistemlerinde büyük bir yük oluşuyor. Devlet teknoloji ve robotik çözümlerle bu yükü hafifletmeye çalışıyor. Japonya'nın geleceği nüfus politikalarının başarısına bağlı. Eğer doğum oranlarını arttırmayı ve yaşlanan nüfusu dengelemeyi başarırsa dünyanın en güçlü ekonomilerinden biri olarak varlığını sürdürecek.